Wow. Civan.
Ay, ben de tam sana geliyordum Eltim. Hadi gel alışverişe gidelim kız kıza.
Alışverişe mi?
Evet, hem kafan dağılır, bir moral olur, zor günler geçirdin.
Vildancığım ben babamların yanına gidecektim.
Niye ki ya, ne oldu, bir şey mi oldu? En son gittiğinde Civan seni üzmüştü. Bir şey mi yaptı Civan'la? Doğruyu söyle, bir şey mi oldu?
Yok, hayır, klasik ziyaret işte.
Bak ölümü gör. Bir şey mi oldu? Bir şey mi duydun sen?
Yok Vildan. Hem sen niye böyle sorup duruyorsun? Benim bilmediğim bir şey mi var?
Yok, hayır. <laughs> Bakayım, hayır, yok, bilmediğim bir şey bence yok. Var mı? Yok, hayır.
İyi tamam. Hadi çekil ben gideyim. Hadi görüşürüz.
Hi, how do you do?
Buyurun, kime bakmıştınız?
Size de now.
Vildan.
Wilma.
Siz niye gelmiştiniz?
Burası here, Civan's family home.
Family, aile demek. Burası.
Evet.
Family cenazeden döndüler mi?
Cenaze mi? Ne cenazesi?
Civan's big brother amca vefat etti ya.
Büyük amcamı <laughs> vefat mı etmiş?
Etmemiş mi?
Etmiş mi?
Etmiştir, büyük ya.
Etti ya, sizin haberiniz yok mu?
Ya, Allah'ım Okan'ın başına gelenler. Family, bad, bad family. Anneciğim.
Ne oldu kız?
Ah, bu hanenin başına gelenler. Ah.
Kız desene ne oluyor?
Sorma anneciğim, sorma. Ya da sor ya. Ölmüş.
Ne? Kim ölmüş?
Büyük amca ölmüş.
Büyük amca mı?
Okan'ımın büyük amcası. Kapıya bir bey geldi. Cenaze için gelmiş. Şaşırdı hatta biz bilmeyince. <laughs> Okan'ımın büyük amcası bizlere ömür.
Okan'ımın büyük amcası ölmüş, ölmüş. Okan'ın büyük amcası yok ki. Aa, dur hatırladım şimdi. Muharrem amca var ya bizim uzak akraba. Çok uzak ama. Okanlar ona amca derlerdi ama <laughs> o mu ölmüş?
Gitmiş, gitmiş. Işıklar içinde uyusun.
Ya hiç Antepler grubunda mesaj falan da gelmedi.
Ha ben de görmedim.
Aha, hanımım bir durun durun. Vildan kızım sana kim söyledi öldüğünü?
Ya ölmüş bilmiyor musunuz diyen biri geldi. <laughs> Ay yo deyip gitti.
Aa,
Ay, ay gitmişler ya. Şimdi buradaydı. Şimal de yanındaydı. Beraber gitmişler demek ki. Nereye gittiler acaba ya?
ne bileyim ben ya, benim acım var.
Civan'ın yanına gittiler, evet. Zaten adam Civan diyordu. Civan'ı arayalım. Evet, demek ki Civan'ı tanıyordu adam ya.
Ah Muharrem amcam, ay, gitti Muharrem amcam Dağ gibi Muharrem amcam gitti.
Hanımım sakin ol. Bir Şimal'i arayalım önce, dur.
Hadi, hadi, hadi.
Yavaş.
Aa, koca çınarımız gitti, koca çınarımız gitti, dağ gibi adam gitti.
Kaç yaşındaydı ki amcanız?
97'sine geçen ay girmişti. Dalya yapmasına 3 senesi kalmıştı. Muharrem amca nereye gittin sen?
Hanımım sakin olun. Acaba diyorum Tahsin Bey'i mi arasak ha?
Ha, iyi deyim Meyrem. Haber vereyim. Ama öğrenmiştir o, yıkılmıştır, perişan olmuştur.
Alo Neval.
Anan zina!
Ne oldu Neval'ım?
Gitti, gitti. Koca çınarımız gitti bizi bırakıp.
Ne diyorsun hanım? Kim gitti?
Muharrem amcamız Hakk'a yürümüş.
Baba ne oldu?
Muharrem amcanız vefat etmiş.
Kaç çıktı Şaziye?
Biraz yüksek ama dil altı aldı şimdi. Düşer.
Çok büyük adamdı ya.
Baba bak bu işte bir terslik var. Hayır, niye annemleri arıyorlar? Niye seni aramıyorlar ha? Bir şey var bu işte.
Ne bileyim evladım. Annen dedi o kadar işte. Bir adam gelmiş, Muharrem amcanız vefat etti demiş.
Sen ara bakayım şu annemleri bir daha. Bu işte bir yanlış anlaşılma var. Ara.
Arayayım. Kızım bir çevir bakayım Neval'ı.
Merhumun adı neydi? Muharrem amca. İffetoğlu Muharrem Sarıgöz. Allah rahmet eylesin. Amin. Tahsin arıyor. O da mahvolmuştur adamcağız. Söyle Tahsin'im.
Ne yapıyorsun Neval?
Ne yapayım? <laughs> Komşular geldi, Yasin okuyucu.
İyi ettiniz de. Bak ben sana ne diyeceğim. Siz bu haberi kimden aldınız?
Kapıya bir adam gelmiş, cenaze için o dedi.
Kapıya adam mı geldi?
Öyle Tahsin, kapıya adam geldi.
Kim ya? Kim geldi?
Ya ne bileyim Tahsin işte, Şimal kızımız açmış kapıyı da. Adam demiş, sizin demiş büyük amcanız Muharrem amca vefat etti, vefat etti falan demiş.
Adam nerede? Orada mı şimdi?
Sizin oraya gelmedi mi?
Ya adam kimdir, necidir sormadınız mı hanım?
Tahsin böyle bir şeyin yalanı yulanı olur mu ya? Adam ölmesi niye öldü desin? Allah Allah, sizin haberiniz yok mu demişim. Vildan da her şeyi birebir duydum anne diyor. Geldi haber verdi kız koşa koşa.
Vildan mı?
Baba ne oluyor?
Ya kapıya bir adam gelmiş. Şimal açmış kapıyı. Civan'ın amcası öldü demiş. Şimal'la birlikte çıkıp gitmişler.
Şimal açmış kapıyı. Nasıl acaba Şimal? Eyvah, Şimal ne durumda acaba? Bu işte bir karışıklık var. Ben gidip şu Şimal'e bakayım. Ah çok merak ettim şimdi ya.
Tahsin ne oluyor?
Ha?
Alo Tahsin?
Ha? Neval, bu işte bir yanlışlık olabilir. Dur ben bir memleketi arayayım.